Mehmet Ali Erbil günler sonra ortaya çıktı ve arkadaşı Tolga Yüce ile birlikte bir hayvanat bahçesini ziyaret etti. Tekerlekli sandalyedeki ünlü şovmenin yorgun görüntüsü dikkat çekti.
Silva buraya gel. Silva. Gel gel buraya.
Sana şov yapıyorlar. Oo, gulu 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 gulu. Senin bir tane şey vardı ya.
Mehmet Ali Erbil ziyareti sırasında yavru ayı Diva'yı elleriyle besledi.
Yavru ayı Diva Mehmet Ali abi. Bu artık insanlarla iç içe alıştığı için
Ama ne kadar acıkmış değil mi?
hep acıkıyor bunlar. Evet evet. Adı üstünde ayı abi.
Ayı. Bak bak seni de yalıyor bu arada.
En sevdiği meyve armut.
Hayli zayıfladığı gözlenen Mehmet Ali Erbil'in ismi hayvanat bahçesinin yeni sakini yavru aslana verildi.
Varsa abi. Nasıl olur?
Tabii ya. Tamam.
Aslan abi bu.
Mehmet Ali Erbil olarak hemen ön tarafı da yatan aslanın ismini Birol Bey ekleyelim.
Hangisinin ismi Mehmet Ali Erbil? Tamam. Değiştirmeyeceksin abi.